İşte Türkiye'nin en iyi F P S oyunumuz.
<laughs>
Şimdi değerli değişimden buradan bir fon kazanıyor mu?
Hazır hocam bas abi.
Bas abi.
Enter bas abi, enter.
Ha, hemen basıyor.
Enter'e bas. Enter.
Enter'a bas abi aynen.
Hiç uğraşma abi. Ama öbür tarafta basma abi. Bu tarafı görmek istiyorum.
Arkadaşlar sizler de videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Tamamdır beyler. Sizce ne kadar bir bereket çıkar? Tahmini bir alayım böyle.
Net otuz diyorum ben abi.
Sen hemen elendin, git buradan. <laughs> Efe.
<laughs>
iki yüz iki yüz.
yüz otuz.
E,
İşte böyle sayı vereceksiniz bana.
en az otuz çıkar abi.
Maşallah ya, abdesti nasıl belli oluyor bak.
Bakın Allah bin bereket versin.
En az otuz çıkar abi.
Bir dakika sayın say. beş geldi. Siz devam edin.
dokuz yaptı Latif.
dokuz.
Aleykümselam.
Allah.
Aleykümselam.
Aleykümselam, biri mi geldi?
on, on beş yaptı.
yirmi yaptı.
yirmi yaptı.
Hadi be. Ne güzel seriye bağlamıştım. Ne güzel seriye bağlamıştım ya.
yirmi beş.
Ah bir şansın olsa işte.
Hadi. Seriye bağlamıştı ya, ne oldu? Promosyonunun... Ya bu kadar da pinti olunmaz arkadaş ya. Ha çıktı.
otuz.
Efe eğlendin, çık. <laughs>
Abi en az otuz dedim. En az.
Bak bak hele.
O zaman en az bir diyelim. En çok bin diyelim. Kesin tutar. Nasıl ama?
Bak bir dedin üç verdi Sulu.
otuz üç oldu. otuz sekiz.
Toplam dedim.
Efe matematik hocamız hesap ediyor. Lan promosyonları niye veriyor ya? Lazım değil ki. Oh.
kırk beş oldu.
otuz görmek istiyorum.
Süleyman ağzını açtı Latif, gelmez bence.
Bugün iyi gündeyiz abi biz. Devam et.
elli iki.
Çok pis yay verdi ya. dört daha verdi. elli altı.
elli altı oldu abi. altmış bir.
beş daha
Çıkmaz bir daha.
altmış altı.
geldi.
altmış altı oldu.
Daha çıkmaz artık.
Var abi bence ya, daha çok var.
Süleyman abi ya dur. Araya girme.
Ben dedim ama ya ben iki yüz, iki yüz yirmi dedim. yüz dedim en az.
Lan gelene bak ya. Süleyman <laughs> lafını geri al lan. Ha bak.
yetmiş bir.
Üç sefer tıkladı. Üç sefer tıkla.
<laughs>
<laughs> Tutturdum.
yetmiş altı.
Abi bismillah demen lazım, çıkmıyor değil.
dört daha geldi.
seksen.
seksen mi yaptı?
Evet abi. seksen beş. doksan. doksan beş.
Tıklayamıyorum da.
yüz geliyor. Heh, geldi. yüz geldi.
Püh. <laughs> Allah belanı versin ya.
Oha bir arka arka üç tane. dört oldu.
yüze gider ya.
yüz altı. yüz on bir. yüz on altı. yüz yirmi bir oldu abi.
Vallahi elim titreye titreye basıyorum da.
Aman abi sakin, heyecan yok.
Yok, boş şeyler atmaya başladı. yüz altı değil mi?
yirmi bir.
Bu ne lan?
<laughs> yüz yirmi birde kaldı.
Değiştirsene abi, kaka bassana. Acele yapma abi.
Dalga geçiyorlar ya.
yüz yirmi yedi oldu. Aha. Har- har- harcama bitti.
Bitti.
Gene mi bitti?
yüz yirmi yedi bereket toplam.
Allah belasını vermiş gibi, o neydi ya?
Malzeme hiç yoktan iyi. Allah bin bereket versin.
Ne bereket versin ya. Bereket vermedi. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.